Yücel'i ara bana.
Bir saniye, Soydan Bey görüşecek.
Ne yaptınız? Aradığın yok hiç.
Bir haber yok henüz Cevher'den efendim. Ama elimizden geleni yapıyoruz.
Yetmiyor demek ki.
Dört koldan araştırıyoruz efendim. Polis telsizinin frekansını değiştirmişler yine. Onu buldum, dinlemedeyiz. Bir şey düştüğü anda onlardan önce bizim haberimiz olacak.
Emniyetle çok yüz göze olmadan halletmemiz lazım bu işi. Adamlar ters.
Merak etmeyin efendim.
Ben değil. Asıl Amerikalılar merak ediyor. Uydumuzu bile açtık size. Hala nasıl bulamadınız bir adamı diyorlar.
Ver şu haritayı. Buralara, hepsine baktık, doğru mu?
Baktık.
Atladığımız bir yer yok değil mi?
Bu yönde yok. Hepsine baktık.
O zaman şu tarafa gidelim. Ender, ilk sapaktan sağa gir.
Hı hı. Baş üstüne.
Neredesin lan Cevher? Neredesin?
Araç var mıydı sizin dışarıda?
Yok. Bak sen işine, yürü.
Hilmi orada mısın? Murat ben.
Buradayım, ne oldu?
Tuvalete bir tip geldi. Sakat bir tip. Yapma.
Parayla mı veriyorlar lan sizi bana ha? Ha? Bir biçmediniz lan. İlla öldür beni diyorsunuz ha? Ha? İlla öldür beni diyorsunuz ha? İlla öldür beni diyorsunuz. Karışmayayım. Ben işime bakayım demek yok ha? Yok ha? Öyle mi? Öyle mi lan? Öyle mi?
Murat ses ver lan. Neredesin?
Murat. Murat. Bak sana ses ver diyorlar. Konuşsana oğlum. Yapma. Bir şey desene. Ha? Geberip gidiyorum desene lan. Desene. Desene.
Hadi hadi açın şunu. Alo. Polis mi? Evet. Şile yolundaki benzin istasyonundan arıyorum. Bilmiyorum abi. Bir gariplik var adamda işte. Çabuk gelin Allah aşkına.
Hayırlı işler.
Ben bir arkadaşa bakıp geliyorum hemen.
Bakmana gerek yok. Öldü arkadaşın.